Herkese merhaba. Bugün internette ne zaman açılsa sonu gelmeyen tartışmaları başlatan o meşhur sorulardan birini masaya yatırıyoruz. Eğer ile başlayan o kışkırtıcı soruyu ve bu konuya dalmak için yola çıktığımız yer bir Reddit tartışması. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte bir tarih forumunda sorulan o kadar basit görünen ama bir o kadar da derin olan soru tam olarak bu. Bu soru adeta dijital bir fırtına koparmış ve ortaya yüzlerce alternatif tarih senaryosu, bir sürü tutkulu argüman çıkmış. Şimdi baştan söyleyelim, amacımız bu soruya kesin bir cevap vermek değil. Zaten bu mümkün de değil. Biz bu soruyu daha çok bir düşünce deneyi olarak ele alacağız. Yani insanların kendi tarihlerine bakarken aslında neye değer verdiğini, nelerden korktuğunu ortaya çıkaran bir ayna gibi. Peki bu kadar spekülasyon arasında nereden başlamak lazım? İşte Reddit'teki bir yorumcu çok mantıklı bir yol gösteriyor ve diyor ki hayalleri bir kenara bırakıp önce masadaki somut gerçeğe bakmalıyız. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğması planlanan o geleceğe. Evet, Sevr Antlaşması bu isim bile tek başına çok şey ifade ediyor. Çünkü bu bizim eğer senaryomuzu bir fantaziden çıkarıp o gün masada duran imzalanmış somut bir gerçeğe dönüştürüyor. Peki nedir bu Sevr Antlaşması? Kısaca Birinci Dünya Savaşı'nın galiplerinin Osmanlı'ya savaş bitti, işte yeni kurallar bunlar dediği metin. Ama en kritik nokta ne? Asla tam olarak yürürlüğe girmedi. Neden? Çünkü Kurtuluş Savaşı ve ardından gelen Lozan Antlaşması buna izin vermedi. Ama unutmayalım, bin dokuz yüz yirmide masadaki tek gerçeklik buydu. Bu listeye bakınca durumun ciddiyeti daha da netleşiyor, değil mi? Yani sadece birkaç şehirden bahsetmiyoruz. Trakya gitmiş, Ege adaları gitmiş, Doğu'da yepyeni bir devlet, Güneydoğu'da özerk bir bölge ve bağımsızlık vaadi. Anadolu'nun bildiğimiz haritası adeta lime lime ediliyor. Ve işin belki de en can alıcı noktası bu. Mesele sadece toprak kaybetmekle de kalmıyor. Düşünsenize, ordunuz neredeyse yok ediliyor. Bütçenizi, bankalarınızı, yani paranızı yabancılar kontrol ediyor. Limanlarınız, demiryollarınız, kısacası bir ülkenin can damarları tamamen başkalarının eline geçiyor. Buna egemenlik demek pek mümkün değil. Peki, işte bu korkunç tablo karşısında şimdi yeniden o dijital tartışma ortamına dönelim. Sevr'in ne anlama geldiğini artık bildiğimize göre, kullanıcıların Atatürk olmasaydı ne olurdu sorusuna verdiği cevaplara bir bakalım. En yaygın ve en çarpıcı olanla başlayalım. İşte tartışma başlığında en çok karşımıza çıkan yorum buydu. Pek çok kullanıcıya göre Atatürk olmasaydı bugün Türkiye diye bir ülke olmazdı. Yani cevap basitçe yok olurduk şeklinde. Bu tartışmanın en keskin ve en popüler senaryosu.
Ama tabii ki herkes aynı fikirde değil. Hemen buna karşı en güçlü argüman geliyor. Durun bir dakika, başka bir lider mutlaka çıkardı. Bu görüşü savunanlar diyor ki Anadolu'da direniş ruhu zaten vardı, halk örgütleniyordu, Kazım Karabekir gibi başka saygın komutanlar da sahadaydı. Asıl ilginç soru şu oluyor o zaman. O liderler nasıl bir Türkiye kurardı? Atatürk gibi kökten laik bir cumhuriyet mi hedeflerlerdi, yoksa belki de saltanatla uzlaşan daha farklı bir model mi ortaya çıkardı? Yani direnişin kaçınılmaz olduğu ama kurulacak devletin karakterinin belirsiz olduğu bir senaryo bu. Tartışmada ortaya atılan senaryolar gerçekten de baş döndürücü. Kimi diyor ki İç Anadolu'ya sıkışmış, denize çıkışı olmayan küçücük bir devlet kalırdı elimizde. Kimine göre çevremizde kurulan yeni devletlerle sürekli çatışma halinde olurduk. Bir diğer popüler senaryo bir İngiliz veya Fransız manda devleti olmak. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin ya da Sovyetlerin işgaline uğrardık diyenler bile var. Gördüğünüz gibi tek bir eğer sorusundan ne kadar çok olasılık doğabiliyor. İşte tam bu noktada tartışmaya bambaşka bir açıdan bakan oldukça şaşırtıcı bir yorum geliyor. Bir kullanıcı, manda senaryosunda bir avantaj bile görebileceğini söylüyor. Mevcut durumdan duyduğu bıkkınlığı ve kültürel olarak batıya duyduğu yakınlığı dile getirerek böyle bir yorum yapıyor. Elbette bu yoruma tepki gecikmiyor. Hemen başka bir kullanıcı bu isteği bir tür aşağılık kompleksi olarak nitelendirerek karşı çıkıyor. İşte bu iki yorum arasındaki gerilim, konunun sadece tarihsel bir varsayım olmadığını, aynı zamanda ne kadar güncel, kişisel ve duygusal olduğunu da gözler önüne seriyor. Peki, bu tutkulu ve spekülatif tartışmaları bir anlığına kenara bırakıp biraz da işin akademik tarafına bakalım. Yani hayal edilenler değil de fiilen kurulan cumhuriyet aslında neydi? Nasıl bir yapıydı?
İşte en temel, en köklü değişim burada yaşandı. Osmanlı kimliği millet sistemi dediğimiz dini cemaatlere dayanıyordu. Yani Müslüman, Rum, Ermeni gibi aidiyetler vardı. Cumhuriyet ise bunu temelden yıktı ve yerine modern ulus devlet modelini getirdi. Yani aidiyetin temeli artık din değil, Türk ulusuydu. Bütün devrimlerin çıkış noktası aslında bu felsefeydi.
Peki o ilk dönemdeki tek partili sisteme ne diyeceğiz? İşte siyaset bilimciler buna vesayetçi rejim diyor. Ama bu kelime sizi yanıltmasın. Buradaki vesayetin amacı totaliter bir rejim gibi kalıcı olmak değil. Tam tersine toplumu çok radikal bir değişimden geçirip gelecekteki çok partili demokrasiye hazırlamak için geçici bir vasi rolü üstlenmek. Fikir bu şekilde açıklanıyor. Ünlü siyaset bilimci Maurice Duverger'ın bu tespiti durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Diyor ki, Türkiye'deki tek parti kendi tekelinden her zaman bir rahatsızlık, hatta utanç duydu. İşte bu, o dönemin faşist ya da komünist rejimlerinden en temel farkıydı. Onlar tek partiyi ideal olarak görürken, Kemalist sistem bunu hedefe giden yolda zorunlu ama geçici bir aşama olarak görüyordu.
Ve yavaş yavaş toparlayacak olursak, aslında en başa dönüyoruz. Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Olması da doğası gereği mümkün değil zaten.
Reddit'teki bu kullanıcının yorumu sanırım bu durumu en güzel özetleyen şey, kelebek etkisi diye bir şey var, duydun mu hiç diyor. Yani tarihteki tek bir olayın değişmesi o kadar çok şeyi tetikler ki sonuç belki bugünkünden çok daha iyi olurdu, belki de Türkiye diye bir ülke haritadan tamamen silinirdi. İşte bunu bilmemizin imkanı yok.
Ve biz de sizi zihinlerde yeni bir kapı aralayan şu son soruyla baş başa bırakıyoruz. Eğer bir ulusun bütün geleceği, bütün rotası tek bir figürün varlığına ya da yokluğuna bu kadar derinden bağlı olabiliyorsa, bu durum sadece geçmişi hakkında değil, bugünümüz ve geleceğimiz hakkında bize aslında ne anlatıyor?